Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. 4 gün boyunca mücevherin kalbi İstanbul'da atacak. Birbirinden değerli firmalarımız burada. İhracatta isim yapmış. İhracatımızın özellikle amiral gemisi firmalarımız burada. Onlardan bir tanesi de Star Pırlanta. Star Pırlanta'nın firma ortağı Sayın Joel Üçkardeş'le birlikte İstanbul Jewelry Show'u değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa.
Nasıl gidiyor organizasyon? Uzun süredir beklenen bir organizasyon.
Evet, Hong Kong'dan sonra Mart fuarına başladık. Dün başladı. Nasıl geçiyor? Aslında şöyle, ben daha iyi bekliyordum aslında bu fuarı. Daha iyi alıcı sayı olarak daha çok kişinin gelmesini planlıyorduk aslında. Ama şimdi şöyle Latin Amerika'dan bayağı bir ziyaretçi geldi. Yani hepsi alıcı mı tam olarak daha bilmiyoruz ama bakan da var, seçen de var, ayıran da var. Genel olarak çok zayıf geçiyor diyemem kendi adıma. Ama genel olarak fuara baktığımızda böyle ben çok büyük bir yoğunluk göremedim. O yüzden daha bugün ikinci gün, ikinci günün yarısındayız. İnşallah yarın ve öbür günde bu şekilde devam ederse iyi bir fuar geçecek diye tamamlarız.
Beklediğiniz ülkelerden geldi mi müşteriler? Sürpriz müşteriler var mı?
Şimdi öncelikle zaten kendi müşterilerimiz, randevu aldığımız kendi müşterilerimiz geldi ilk gün. Onlarla iş yaptık. Ekstra olarak yeni müşteri Latin Amerika'dan dediğim gibi birkaç kişi geldi ama tam olarak daha satışa dönmedi onlar. Kendi adıma konuşuyorum. Onun dışında bunu ilerleyen günlerde bunun sonuçlanıp sonuçlanmadığını göreceğiz zaten inşallah.
Biraz belki deprem mi etkiledi?
İç piyasa olarak soruyorsan iç piyasadan çok büyük bir hareket olmadı açıkçası. Zaten bu da depremin etkisi var tabii ki. Ama yurt dışından da benim duyduğuma göre %10 ile 15 arası bir iptal var otel rezervasyonlarında. Dolayısıyla bu da depremle alakalı diye düşünüyorum. Tabii ki yurt dışından gelen alıcılar bir şekilde korkmuş olabilir. Çünkü yurt dışındaki kanallarda özellikle galiba BBC'de İstanbul'un haberi yapılmış galiba depremle alakalı. Ondan dolayı bu da %10-15 arası bir etki gösterdi rezervasyonların azalmasında. O yüzden bence etkisi oldu tabii ki.
İyi fuarlar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.